Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Uzun süreden beri bu problemle birinci kitabımızla alakalı video göndermiyordum. Veri ve sütun grafiği konuları vardı. O yüzden onlar sizin rahat yapabileceğiniz konular. Oraları bıraktık. Şimdi artık üçgen, kare, dikdörtgen konusuna geçiyoruz bugün. Sayfa yüz elli üç, burada yüz otuz yedi gözüküyor. Hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şöyle şurayı yakınlaştıralım. Aşağıdaki üçgen, kare ve dikdörtgenleri örnekteki gibi farklı şekillerde isimlendiriniz diyor. Evet çocuklar, isimlendirme yaparken K, R, P, T, R, P, T, K, P, T, K, R, T, K, R, P. Bakın hep birbirinin hemen yanındaki harfe gidiyorlar. Yani P, K, T, R gibi bir ifade yok. Hep ya T'ye gidiyor ya R'ye. O zaman biz de ilk baş D'den başlayalım. D, F, G, H. Sonra F'den başlayalım. F, G, H, D. Sonra G'den başlayalım. G, H, D, F. Son olarak da H'den başlayalım. H, D, F ve G. Gelelim üçgene. M, S, Y. S, Y, M, Y, M, S ve bir de tersten gidelim. M, Y, S. İsimlendirme, adlandırma bu kadardı. Şimdi geçtik kenarlarını gösterme. Şimdi üçgenin kaç tane kenarı vardır? üç. Kare ve dikdörtgenin dörder tane kenarı vardır. Üçgeni mesela K L kenar demiş. Bunun tersi L K kenarı da olabiliyor. Kenarları gösterirken şu işareti kullanıyoruz çocuklar. Bu kenarı anlamına geliyor. Yani ben mesela şöyle diyeyim. K L yazdığım zaman, şu işareti koyduğum zaman diyorum ki bu K L kenarı. Bunun meali yani yazılışı da K L kenarı şeklindedir. Tamam. Yani K L yanına kenar şu işi köşeli parantezi koyduktan sonra tekrar kenarı yazmanızın bir anlamı yok. Hadi bakalım A'dan başlayalım. A D ya da D A. Şunları koymayı unutmayalım.
Ben birer tane yapacağım çocuklar. Çünkü basit olduğu için uzun sürsün istemiyorum video. Hemen burada da S R yapalım. S R kenarı ya da R S. Diğerlerini size bıraktım. Sizler zaten yapmışsınız. Evet. Köşelerini diyor ki geometrik şekillerin köşelerini nokta ile gösterip köşegenlerini çiziniz. Hemen şu kare, aynen tam kare A B C D karesi. Onun köşelerini nokta ile gösterelim şöyle. A noktası, B noktası, C noktası, D noktası. V Y Z D dikdörtgeninin de köşelerini gösterelim. Ondan sonra köşegenlerini. Şimdi çocuklar köşegen. Köşegen ne demek? Köşeden köşeye giden doğru. Ama karşılıklı yan e, komşu köşeler değil, karşı köşeler olacak. Şimdi bu köşeden bu köşeye giden doğru kenar oluyor. O yüzden bu, burası da komşu köşesi. Tam karşısından köşe var, B köşesi. Ben tam düz çizemedim. Biz onu sileyim bakalım bir. Şununla çizmek istiyorum. Tamam, evet. Tam karşısındaki köşeye giden doğruya biz köşegen diyoruz. A'dan da C köşesine gitsin. Evet. Aynı şekilde gösteriyoruz. Şöyle sarı mavi de yapalım. Evet, köşegenlerini göstermiş olduk. Şimdi arka sayfaya geçiyoruz. Arka sayfada, sayfa yüz elli dörtte aşağıdaki üçgenlerin açı ölçülerine göre, bakın açı ölçülerine göre sınıflandırarak çeşidini söyleyiniz. Hemen şuraya bir tekrar edelim. Açılarına göre üçgenler nelerdi? Dik açılı üçgen, geniş açılı üçgen ve dar açılı üçgen. Dar açılı üçgen. Dik açılı üçgen bir açısı doksan derece olan üçgen. Bir açısı doksan derece olacak. Geniş açılı üçgen bir açısı doksan dereceden büyük olacak. Dar açılı üçgen ise bütün açıları doksan dereceden küçük olacak.
E o zaman şimdi hadi bakalım. K, L, M. Çocuklar şu işareti gördüğünüz zaman aklınıza ne gelecekti? Bu işaret doksan dereceyi gösteriyordu. E o zaman doksan derece nasıl bir açıydı? Dik açı. İçerisinde bir de açısı doksan derece olan üçgen nasıl üçgen olur o zaman? Dik açılı üçgen veya dik üçgen. Tamam. Bakıyoruz şimdi. Şu açı nasıl bir açıdır? Dar açı. Bu açı nasıl bir açıdır? Dar açı. Bu açı nasıl bir açıdır? Geniş açı. Yani doksan dereceden büyük. E o zaman bir açısı doksan dereceden büyük ise bu üçgen nasıl üçgendir? Geniş açılı üçgen. R açısına baktık. Nasıl bir açıdır? Dar açı. Z açısına baktık. Nasıl bir açıdır? Dar açı. T açısına baktık. Nasıl bir açıdır? Dar açı. Bütün açıları doksan dereceden küçük olan üçgene biz ne diyoruz? Dar açılı üçgen. E çocuklar burası kenar uzunluklarını cetvelle ölçeceksiniz. Tamam mı? Ondan sonra yok herhangi bir şey yapmayacaksınız. A B kenarını ölçeceksiniz. Ve son olarak buradaki kısmı da izometrik kağıt ile açı ölçer gönye cetvel kullanır. Çeşitli büyüklerde üçgen, kare, dikdörtgen çiziniz. Adlandırınız demiş. Evet, bunları yaparsınız. Bugünlük bu kadar çocuklar. Yarın yine üçgen, kare, dikdörtgenden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.